Değerli izleyiciler, Popüler Tarih programımıza hoş geldiniz. Bugünkü programımızda yakın gelecekte şiddetli bir deprem olacağı uzmanlar tarafından ifade edilen, böyle bir beklenti bulunan Kadim İstanbul şehrinde tarih boyunca bilinen, kayda girmiş depremler hakkında bilgiler vereceğiz. Bu depremlerde tarih boyunca hangi hasarlar meydana gelmiş, hangi anekdotlar var, ilginç detaylar var, bunlardan bahsedeceğiz. İlk bilinen şiddetli depremi milattan sonra yirmi dokuz tarihinde, bundan kabataslak iki bin yıl önce olduğunu biliyoruz. Tabii ki İstanbul'da çok sayıda deprem olmuş. Bu depremlerin çok şiddetlileri olduğu gibi çok da fazla etki yapmayan, daha zayıf etki yapan depremler de olmuş. Biz bunların içerisinden en güçlüleri anlatacağız. Ve isterseniz ilk önce milattan sonra yirmi dokuz tarihinde meydana gelen ve kayıtlara girmiş en eski şiddetli depremden başlayalım.
Her ne kadar bu deprem aslında İstanbul'da olmuş gibi kayıtlara girmişse de e, biliyoruz ki asıl zarar İznik kentinde olmuş. İznik o zamanlar e, dönemin, tarihin en büyük kentlerinden bir tanesi. E, bu şehirde asıl hasar olduğuna göre e, uzmanlar depremin merkez üssünün Gemlik Körfezi, Yalova e, civarı olabileceğini e, tahmin ediyorlar.
Bir sonraki şiddetli depremin ise milattan sonra dört yüz otuz dört kayıtlı olduğunu söyleyebiliriz. Bu depremde şehrin güney tarafında kalan, deniz tarafında kalan surları, surlarda önemli hasarlar olduğu, bir bazı surların tamamen yıkıldığı e, tarihçiler tarafından kaydedilmiş. E, bu e, bir diğer bilinen kayıt, bu depremle ilgili bilinen bir diğer kayıtı, kayıtta depremlerin, yani bizim bugünkü deyimle artçılarının dört ay kadar devam ettiği biçiminde.
Tarihler on altı Ağustos beş yüz kırk ikiyi gösterirken İstanbul'da binlerce kişinin öldüğü belirtilen bir başka büyük deprem daha oluyor. Bu sarsıntıda birçok evin yanı sıra kentin surları, bazı kiliseler ve heykellerin yıkıldığı biliniyor.
on beş Ağustos beş yüz elli üç, milattan sonra on beş Ağustos beş yüz elli üç tarihinde meydana gelen depremdeki ilginç anekdot ise tarih boyunca ilk defa bir deprem sonrası tsunami'nin yaşanmış olması. Bu depremde İzmit kenti ve civarında da ağır hasarlar meydana gel-, geldiği biliniyor ve İstanbul'da ise Yedikule surlarının, e, önemli ölçüde yıkıldığı ve Marmara içlerinden gelen dalgaların kentin, e, oldukça iç kesimlerine kadar girerek hasara yol açtığı, e, kaydedilmiş.
Bu dönemin İstanbul tarihinde adeta bir deprem fırtınası biçiminde geçtiği anlaşılıyor. Öyle ki beş yüz elli yedi yılı Ekim ya da Kasım ayında oluşan diğer bir şiddetli depremde Ayasofya'nın kubbesinin çöktüğü biliniyor.
Bizans tarihçileri bu depremden söz ederken öyle şiddetli sarsıldık ki gökyüzünde bazı yıldızların yeri değişti diye yazıyor.
Takvimler milattan sonra bin on tarihinin Ocak ayını gösterdiği günlerde meydana gelen bir şiddetli deprem söz konusu. Bu birbiri arkasına gelen bir deprem döneminin, ne diyelim, bir deprem fırtınasının habercisi aslında. Milattan sonra bin otuz dört, bin otuz yedi ve bin altmış dört tarihlerinde arka arkaya üç şiddetli deprem daha meydana geliyor. Bu deprem silsilesinin İstanbul'un yanı sıra, İstanbul'un yanı sıra Trakya tarafında ve Marmara'nın doğu tarafında, bugünkü İznik, İzmit taraflarında, Yalova taraflarında da çok ciddi hasarlara yol açtığı biliniyor. Arka arkaya meydana gelen bu depremler sonucu oluşan yıkı, yıkımlar nedeniyle açlık ve kıtlık haberleri kayıtlara girmiş. bir Mart bin iki yüz iki, evet bir Mart bin iki yüz iki tarihinde meydana gelen depremle ilgili de ilginç başka bir anekdot var. Bu, buna göre sarsıntının şiddeti nedeniyle e, imparatorun yatak odası tamamen yıkılıyor ve yatağın baş ucunda bulunan bir görevli, e, bir saray görevlisi açılan yarıktan aşağıya düşerek, yuvarlanarak vefat ediyor.
bir Haziran bin iki yüz doksan altı Cuma gecesi oluşan şiddetli sarsıntıda ise kentteki tüm yapılar ciddi hasar görüyor. Birçoğu yıkılıyor. İki ay boyunca artçıların devam ettiği biliniyor ve cenazelerin çıkartılıp gömülmesi ise haftalar alıyor.
Osmanlı döneminde İstanbul'da yaşanan ilk şiddetli deprem, aslında belki de bilinen en şiddetli depremdi bu. on Eylül bin beş yüz dokuzda meydana geldi. Bazı uzmanlara göre sadece İstanbul'da değil, depremin şiddeti nedeniyle Doğu Akdeniz havzasında o dönemde bin yıldır belki yaşanmış en şiddetli depremdi ve e, iddialara göre e, ta Kahire'den, e, Balkanların iç kısımlarından, e, ta Belgrad'dan bu depremin hissedildiği e, belirtiliyor. E, ve depremin şiddeti yine resmi kayıtlara da girmiş durumda. on üç bin kişinin öldüğü söyleniyor ki bu sayı o dönemki İstanbul nüfusunun takriben onda birine isabet ediyor. O kadar çok ölen var. Şehirde büyük yarıkların oluştuğu, içine düşen bazı insanların cesetlerinin bulunamadığı e, ve yine deprem sonrası e, tsunami dalgalarının oluştuğu e, kayıtlara geçmiş durumda. Yalnız şunu belirtelim, bu tsunami'nin hasarın ne kadarından tsunami sorumlu o çok belli değil. Sadece dalgaların deniz içine girdiği, denizden şehir içine girdiği biliniyor.
Korkunç bir deprem, yüz dokuz tane caminin tamamen yıkıldığı, ayakta kalanların çoğunun ise minarelerinin hasar gördüğü, bin yetmiş evin yıkıldığı, İstanbul surlarında bulunan burçlardan kırk dokuz tanesinin de ya yıkılmış ya da tahrip olmuş olduğu Osmanlı vakayinüvisleri tarafından kaydedilmiş. Bu depremin şiddetiyle ilgili olan bir ölçü de tarihlere halk arasında bu depremle ilgili olarak Küçük Kıyamet benzetmesinin geçmiş olması.
İstanbul'un o dönemde en büyük iki camii olan Fatih ve Beyazıt camilerinin kubbeleri ve sütunları tahrip olmuştu. Ayasofya Camii'nin ise fetihten sonra yapılan minaresi tamamen yıkılmıştı.
Rumeli Hisarı, Anadolu Hisarı, Anadolu Kavağı'ndaki Yoros Kalesi, Kız Kulesi bu depremden ciddi şekilde etkilenen, büyük hasar gören yerler arasında. Topkapı Sarayı'nın da depremden nasibini aldığı biliniyor. O kadar ki sarayda Sultan ikinci. Beyazıt'ın yatak odasının dahi çöktüğü, ancak padişahın birkaç saat önce tesadüfen odasından ayrıldığı için canını kurtardığı biliniyor.
Sultan ikinci. Bayezid on gün saray bahçesinde kurulan çadırda kaldıktan sonra Edirne'ye gitti.
Bu olağanüstü şiddetli depremin yaz aylarına denk gelmesi aslında bir avantaj. Yani insanların e, yatma yerleri açısından e, açıkta kalmamaları yönünden bir avantaj. Ancak şehirdeki gıda depolarının, dükkanların, fırınların, değirmenlerin yıkılması ya da harap olması nedeniyle e, önemli bir süre yiyecek sıkıntısının doğduğu biliniyor. Şehire gelen su yollarının hasar görmesi nedeniyle, içme suyu şebekesinin bozulması nedeniyle deprem sonucu olarak insanların oldukça uzun bir süre içecek su bulmaları da zorlaşıyor. Kentin tekrar imar edilebilmesi için Osmanlı Sarayı hane başına yirmi ikişer akçe ek vergi talep ediyor ve altmış altı bin kişi, ki bunların önemli bir bölümü Rumeli'den gelen ustalar, altmış altı bin kişi tam bir yıl boyunca enkazı kaldırıp e, hasarlı binaların tamiri için bilfiil e, çalıştırılıyor. E, İmparatorluğun adeta bütün imkanları seferber ediliyor. Tabii Osmanlı İmparatorluğu'nun güçlü olduğu bir e, dönem, hem ekonomik olarak hem de genel olarak yükselme döneminde olduğu bir dönemde olduğu için bir yıl içerisinde e, depremin hemen hemen tüm izleri de silinebiliyor.
bin yedi yüz on dokuzda özellikle Düzce-Yalova hattında oluşan büyük depremde İstanbul ciddi şekilde etkilendi.
Ancak bin yedi yüz altmış altıda meydana gelen deprem bundan daha şiddetliydi. yirmi iki Mayıs Perşembe günü, yani o günkü tarihler itibariyle Kurban Bayramı'nın üçüncü gününe denk geliyor. Gerçekten şiddetli ve büyük bir deprem. Kayıtlara göre iki dakika kadar aralıksız olarak yer sarsılıyor ee, ve çok geçmeden yine oldukça şiddetli bir artçısı daha meydana geliyor bu depremin. Ee, ve bu iki deprem sonunda e, şehir adeta yerle yek-, yeksan oluyor e, ve artçı depremlerin yaklaşık sekiz ay kadar devam ettiği, oldukça şiddetli artçıların olduğu kayıtlara geçmiş. Resmi verilere göre dört bin civarında e, İstanbullu e, bu depremde hayatını kaybetmiş. Hemen hemen her depremde hasar gördüğü bilinen Fatih Camii'nin de bu depremde oldukça ağır hasar aldığı biliniyor.
Padişah üçüncü Mustafa ilk birkaç gün sarayın bahçesinde çadırlarda kaldı. Ancak aylarca sürecek olan depremin yıkıcı etkilerinden korunmak maksadıyla Edirne'ye gitmek zorunda kaldı. Depremde tahrip olan yere batan sarnıcı şehrin sular altında kalmasına sebep oldu.
Dönemin tarihçilerine bakılırsa Marmara Denizi'ndeki e, biliyorsunuz küçük adalar var. Bunlardan bazıları yarı yarıya adeta batıyor. Birçok yerde de su seviyesi ciddi şekilde yükseliyor. Hanlar ve dükkanlar yıkılıyor. Yiyecek sorunu e, tabloyu yeterince karartmıyormuş gibi bir de içme e, suyu ağındaki e, zararlar nedeniyle temiz su e, bulmak e, oldukça uzun bir süre problem haline geliyor. E, ve hani zaten Osmanlı'nın sıkıntılı dönemleri bunlar. E, bu sorunlar e, bu karmaşık dönem içerisinde e, karanlık tablonun rengini daha da koyulaştırmaya yetiyor.
İstanbul civarında hissedilen bir diğer şiddetli deprem ise on Temmuz bin sekiz yüz doksan dört tarihinde saat on iki yirmi civarında oldu.
Aslında bu deprem süre olarak nispeten kısa sayılır. on sekiz saniye kadar sürdüğü ifade ediliyor. Ama güçlü bir deprem tabii. E, adaların yanı sıra Adapazarı'na kadar olan Doğu Marmara taraflarında önemli yıkımlara yol açtığı kayıtlara geçmiş durumda.
Depremin ardından dönemin padişahı ikinci. Abdülhamit gerekli önlemlerin alınmasını salık verdi. Ayasofya'nın tamiratı için özel bütçe ayrıldı. Depremden zarar görenlerin ihtiyaçlarının belirlenip giderilmesi için yardım kampanyası tertiplendi ve hanedan üyeleri kampanyaya bağışta bulunan ilk isimler oldu.
Deprem nedeniyle insanlar tabii uzun süre evlerine girmeye cesaret edemiyorlar ama çıkan bir diğer önemli problem kamu görevlilerinin, devlet memurlarının vesaire işe gitmekte tereddüt yaşamaları bu imparatorluğun işlerini de ciddi şekilde aksatıyor. Padişahın katı talimatlarına rağmen görevli personel binalar yıkılacak korkusuyla resmi binalardaki görevlerine gitmek istemiyorlar. Baktı ki olmuyor, artık çaresiz resmi binaların bahçelerinde ya da yakınlardaki uygun arazilere çadırlar kurularak devlet işleri buralardan götürülmeye çalışılıyor.
Ardından Yıldız Sarayı'nın bahçesine ve İstanbul Rasathanesi'ne konulmak üzere iki adet sismograf satın alındı.
Öte yandan bizzat ikinci. Abdülhamit tarafından şehre davet edilen Atina Rasathanesi Müdürü Ejinitis isimli ne diyelim bilim adamı, Yunan asıllı bilim adamı tarihte ilk defa olarak buraya gelerek, İstanbul'a gelerek tarihte ilk defa olarak Marmara Denizi içerisinde araştırmalar yapıyor.
dokuz Ağustos bin dokuz yüz on ikide Şarköy'de meydana gelen ve şiddeti yedi nokta üç olarak ölçülen kuvvetli deprem İstanbul'u ciddi şekilde etkiledi. Daha ziyade Edirne'nin güney ilçeleri ve Tekirdağ'ı vuran depremin İstanbul'da birçok binanın çökmesine, telgraf direklerinin yıkılmasına yol açtığı kayıtlarda yer alıyor.
Cumhuriyet döneminde de sismik olarak ölçülen oldukça şiddetli depremler var ama e, bunlar e, tarihteki kadar büyük hasarlar yapmıyor. E, dört Ocak bin dokuz yüz otuz beşte altı virgül dört, e, on sekiz Eylül bin dokuz yüz altmış üçte altı virgül üç şiddetinde iki güçlü deprem oluyor İstanbul'da ama bunlarda çok öyle olağanüstü büyük hasarlar, e, tarihteki bilinen depremler kadar büyük hasarlar yok. Yani bunlar orta şiddetin biraz üstünde depremler tabii.
Son olarak on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda Doğu Marmara'yı vuran yedi virgül dört şiddetindeki güçlü deprem İstanbul'u da ciddi şekilde etkiledi. Depremlerin tarihsel tekerrür sıklığına bakıldığında merkez üssü İstanbul'a çok yakın olanların iki yüz elli yıl civarında bir periyodu olduğu anlaşılıyor. bin yedi yüz altmış altı tarihli son depreme baz alırsak bu periyodun dolmuş olduğu gözüküyor. Buna karşın Doğu Marmara'daki şiddetli sarsıntılar ile Marmara odaklı depremlerin arasında kırk beş elli yıl kadar bir fark olduğu, zaman dilimi olduğu da anlaşılıyor.
bin dokuz yüz doksan dokuz depremi baz alınırsa iki bin kırk ile iki bin elli arasına e, hesap ediyor uzmanlar. Ağır bir İstanbul depremi e, olabilir deniyor bu tarihler içinde. E, elbette depremler konusunda uzmanların sözlerine bakmak ve her an, her dakika deprem olacakmış gibi e, tedbirli olmak gerekiyor. İnşallah bizler e, ve bizim yakın nesillerimiz bu kadar şiddetli ve korkunç depremlerle imtihan edilmez e, diyoruz. Bizim göz bebeğimiz İstanbul ve diğer tabii şehirlerimiz böyle bir felaketle yüzleşmez diye diliyoruz. Programımızı kapatırken bir sonraki Popüler Tarih programında yeniden görüşmeyi diliyoruz. Bizi izleyen herkese sevgilerimizi, saygılarımızı arz ediyoruz efendim.